Ya güzel arkadaşım ya, ne AK Partisi ne C H P'si ya. Hala olan olmuş, hala pis konuşuyor.
He, hala C H P'yi konuşuyor. Adam aldı, yürüdü, geldi, gümbür gümbür, hem de gümbür gümbür.
Ama bu millete mustak kapanıyorlar. iki yüz lira dağıttı, göstere göstere çocukları kandırdı. Ama bize kandırmadı.
Biz gençlerin hayalleri tükendi, bitti gitti.
Ablacığım. Ablacığım ne oluyor burada?
Gelinim bu. Benim bu C H P'li, ben AK Partili oldum.
Ama C H P'den AK Parti'ye geçmiş, bir de o var.
Geçtim. Geçtim.
Niye geçti?
Evet.
Ne zaman geçtiniz abla?
Yeni.
on dört Mayıs'ta mı?
Evet. Evet.
Yani Kılıçdaroğlu'ndan Erdoğan'a döndünüz.
Aynen öyle oğlum. Neden döndüm? Ben burada oturuyorum. Hiçbir çalışma yok. Yeğenlerim belediyede çalışıyor, paralarını alamıyor. Ama C H P, bizim Bakırköy C H P'li, ben de C H P'liydim. Ne oldu?
Ya şuraya beş senedir gelmem, değişen bir şey yok.
Ne oldu?
Bak aynı ya, aynı sokak, aynı şey ki C H P'nin elinde.
Değişen hiçbir şey olmadı. Yollarımız çukur içinde.
Hani ne, ne değişmiş?
Ne bekliyordunuz abla?
Değişen bir şey. Abi daha güzel bir temiz sokak, daha bir güzel bir şeyler yapılırdı. Aynı taş, aynı şey, aynı.
Niye bu Cumhurbaşkanlığı seçimiydi? Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Öbür yılda verirdiniz. Düşünce tarzınızı anlamıyorum.
Be, belediyede de
Bu Cumhurbaşkanlığı, belediyede de verme işte. O zaman vermeyin işte. O zaman vermeyin. Onu diyorum, vermeyin.
Vermesin, niye veriyor? Niye vermiyor?
Bakın o zaman vermeyin ama bu Cumhurbaşkanlığı.
E hayır, hayır.
Yerel seçimde hizmet alamıyorsanız vermeyin.
Geldi İstanbul'a ne yaptı, ne yaptı? Ben
Ne yapmadı ki?
Ne yaptı? Ne yaptı?
ne yap, ne yaptı? Göster bana ne yaptı?
Burayı ne, ne yapması gerekiyor?
Yaptırıyorlar mı? Yaptırıyorlar mı?
Buna şükür.
Ne yapsın? Köprü mü?
Allah başımdan eksik etmesin. Bitti.
Artık Büyükşehir Belediye yazmıyor. Ulaştırma Bakanlığı yazıyor. Ulaştırma. Ulaştırma Bakanlığı. İstanbul Büyükşehir yazamıyor artık.
Ulaştırma Bakanı yazıyor yani. Şey yapmıyor ki, yapmıyor ya.
Yazamıyor. Bakıyor musunuz? Yapamıyor.
Yapmıyor, yapmıyor.
Siz anlıyor musunuz?
Ancak paraları dağıtıyor böyle sanatçılara, oraya buraya.
Tabii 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 haklısınız.
Her şeyi bekliyorum ondan. En güzelini yapacak, en güzelini yapacak.
E, yirmi bir yılda niye olmadı?
Niye yapmadı mı? Oğlum siyahımız yoktu Mehmet, gemide
O yapması gereken şeyleri yaptı.
Kasaba gidebiliyor
Yapması gereken şeyleri yaptı.
şeylerimiz yoktu ya.
musun kasaba?
Dayı konuş dayı.
Gidiyorum, çok şükür gidiyorum.
Kasaba gidiyor mu?
Ülkemi ete, soğana, patatese
Sen,
Amca, amca bir gün diyecekler ki
satmam, satmam.
güzel abi, sen gidiyor musun?
kandırıldık, yardım edin, biz o zaman yardım etmeyeceğiz.
Ha?
Gidiyorum.
Yemin eder misin gidiyorsun?
Gidiyorum, yemin ederim gidiyorum.
Belediyeden ne alıyorsun?
Hiçbir şey almıyorum. Alıyorsam haram olsun. Alıyorsam haram olsun. Almıyorum belediyede bir şey. Bir emekli maaşım var, gül gibi de geçiniyorum. Ülkemi soğana, patatese satmam, satmam.
Satmadığı yer kalmadı. Satmadığı yer kalmadı.
Zaten o satıyor senin yerine.
Aynen.
Vallahi ben ülkemin onuruyla, gemisiyle, her şeyiyle gurur duyuyorum.
Satmadığı yer kalmadı. Satmadığı yer kalmadı.
Maaşıyla geçinemiyorum kardeşim.
Cumhurbaşkanımla vallahi
Ben emekli maaşıyla geçinemiyorum. Ben geçinemiyorum.
evet geçiniyorum.
Geçinemiyorum.
Geçiniyorum.
Peynir olmuş üç yüz lira.
Niye? Niye geçinmeyeyim ya?
Et olmuş dört yüz lira.
Niye geçinmeyeyim?
Ablam dört.
Geçiniyorum evet.
Şöyle gel abi.
Geçiniyorum yani.
Ablam şöyle gel ablam. dört bin lirayla nasıl geçiniyorsunuz? Ablam
Anlatın bana Allah aşkına. Vallahi ben bir kişiyim. Ben
Suyuydu, doğalgazıydı.
Ya biz değil arkadaşım ya. Ne AK Partisi ne C H P'si ya. Hala olan olmuş, hala iş konuşuyor.
He, hala C H P'yi konuşuyor. Adam aldı. Yürüdü, geldi, gümbür gümbür, hem de gümbür gümbür. Allah ondan razı olsun. Ülkem, vatanım için sihasını yaptı, gemisini yaptı. Eskide İsrail'de orada burada şey yapıyor.
size haram olsun.
Senin hiçbir hakkını yemiyor.
Boş yersen hırsızın teki, hırsızın teki.
Çok şükür. Değil, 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 değil. Vallahi değil, billahi.
Çaya sattı, bir paket çaya sattı, bir paket kolye sattı sizi.
Kılıçdaroğlu hatası neredeydi?
Hatası matası yok. AK Parti çalmasa, iş kat yapmasa ama bu millete mustak kapanıyorlar. iki yüz lira dağıttı, göstere göstere çocukları kandırdı. Ama bizi kandırmadı. Beş sene sonra geçer.
Ablam yirmi altı, yirmi altı sene oluyor.
Hadi hadi.
Depremzadelere ne istedi? C H P geri istedi. Ne istedi? Ne verdi, ne geri istedi? İnsan vatandaşına verirse geri ister mi?
Ya bak bu bu kışın, bu kışın bak bu kışın kar yağdı.
Verdi, verdi, verdi.
Bak kar yağdı, yemin ederim tıklım tıklım böyle tramvay.
Adam ülkenin başına gelmedi ki bir şey versin.
Boğ- boğulacaktım. Kapıyı açtırdım şeye. Dedim ki bir hava alayım. Yemin ederim kendim o Zeytinburnu Köprüsü'nden aşağı attım ya. O kadar ki kalabalık ya. Eskide yoktu. Hani gidiyorduk geliyorduk. Ben yirmi beş senedir gidip geliyorum.
Nüfusumuz artıyor ya, ondan olabilir mi?
Hayır, şeyleri değiştirdi.
Ülkemiz elimizden gidiyor ya.
Ee, metroların sayılarını düşürttü.
Kimse bunu sorgulamıyor.
Tasarruf yapıyormuş. Neyini tasarruf yapıyorsun kış günü ya? Kardeşinde bunda. Vallahi billahi yirmi beş senedir gidiyorum, böyle bir şey görmedim yani.
Ülkemiz elden gidiyor abi, ülkemiz.
Hiç de gitmiyor.
Gidiyor, mültecilere kaldı.
Göreceğiz.
Kime kaldı?
Niye kaldı? Niye kaldı? Gel.
Kime kaldı? Kaderimizi değiştiren onlar.
Şimdi diyorlar özgürlük yok.
Öz...
Özgürlük niye yok?
Gibi yapsın bak, yemin ediyorum.
Ya bırak.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Geldiğimiz hale bak ya. Bu zihniyet yüzünden geldiğimiz.
Hadi. Şimdiki gençler
Yazık ne bunları konuşuyorsun ya?
Gençler
Yazık ya.
işte.
Biz gençlerin hayalleri tükendi, bitti gitti. Vallahi billahi bu ülkenin kaderini telefonla mı ülkemin şeyini yurt dışından aldım.
Hiç de telefon var.
Hadi ya.
Ben yurt dışından aldım bunu, Türkiye'den alamıyorum diye
Ya şunları
Yurt dışından aldı beş milyar.
be. Neyi anlatıyorsunuz?
beş milyar. beş milyar.
beş milyar değil mi? Aynen.
beş milyar bu. Yurt dışından geldi.
Aynen bedava burada.
Yurt dışından. Kıbrıs'tan geldi.
Yazık ya, vallahi billahi yazık. Ülkemizin kaderini sadece mülteciler değiştirdi. Başka bir şey demiyorum.
Abi sadece soğan patates değil.
Gençlerin ne hayali kaldı ne ümidi kaldı, hiçbir şey. Hiç.
Ne mi düşünüyor? Erdoğan bir baksın yüzde kırk dokuzun içinde Suriyeliler var mı? Hile var mı? Yalan var mı? Sahtekarlık var mı? Tertemiz kırk dokuz. Demek ki bu ülkenin yarısı onu istemiyor. Bu kadar.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Son anlarda kaybetti o. Çok detayına girmeyeyim.
Neden? Ne oldu da kaybetti?
E, yani son anda yaptıklarını en başında yapacaktı birinci şeyde. Hayır hayır hiç de değil.
Çoğu vatandaş böyle diyor abla.
Hayır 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 hayır. H D P'liler kadar da kimse dürüst olmadı bu seçimde. Ya bu Demirtaş falan bu yalanlar attılar ya. Ama inandı millet. Çünkü A K P çok çok daha iyi çalıştı. Çünkü onlar çalmayı çırpmayı çok iyi biliyorlar.
Peki e, Kılıçdaroğlu sizce istifa etmeli mi? Ben istifa etmiyorum dedi.
Etmesin.
Etmesin.
Etmesin. Etmesin. Herkes ona dede dedi, pirom dedi, devam etsin.
Şunu da sorayım. Biliyorsunuz ekonomi dendi, işte dolar yirmi bir lira dendi, kiralar çok pahalı dendi ama yine yüzde elli iki aldı Erdoğan.
Neden aldı? İşte hileyle hurdayla aldı oğlum.
Yoksa alamaz mıydı?
Alamazdı. Çünkü bu ülkede bir ekonomi var. Bu ülkede bir bu kadar e, sahtekarlıklar çıktı, yaptık. Bir, bir havaalanından bir milyon dolar alan adam, bu insanlar düşünmüyor mu ya? Bu kadar hırsızlığın arkasına. Bu kadar deprem oldu, bu kadar insanlar öldü, bu kadar Kızılay'ın çadırları çıktı ortaya. Bu ülkenin, yani Aziz Nesin doğru mu söyledi? Bu kadar aptal mı bu ülkenin yarısı, yüzde altmışı? Ama demek ki bu işte hile var. Hile var. Yani kendi oyları değil. Yazık günahtır ya. Gördük o yeni kapıdaki getirdiği insan. Hastanelerden artık delileri toplamışlar ya. Yazık günahtır. İnsanları nasıl kullanacaklarını bilemediler. Bütün belediyeler onların elinde, iş şeyleri ellerinde, muhtarlıklara, valilere, kaymakamlara, aşiret ağalarına kadar gittiler. Muhtarlara yazılar gönderdiler. Herkesi mecbur ettiler oy vermek için. İşsiz kalmaktan korktu insanlar. Öyle kazanır da bu ikinin bütün çalışanları gitmiş. Daha ne olsun? Burada esas halk gitti. Bir Kürt baka çıkardı, bir, bir bilmem. Kürt de bizim milletimiz. Biz hepimiz bir arada senelerdir yaşıyoruz. Hiç demedik o Kürt bu Kürt, o Laz bu Çerkez diyerekten. Ayrıştıran o. Ama Suriyelileri baş tacı yaptı. Bak on sene sonra var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? on sene sonra bu Suriyeliler var ya, bizim topraklarımız başladılar zaten, yerleştiriyorlar da. Beter olacak. P K K olacak. Milletvekili de olacaklar. Adaylıklarını da koyacaklar. Ülkenin içine de girecekler. Her şey olacak. Ülkeyi bölecekler.